Okudukça. Eser Kaşgarlı Mahmud. Yazan Ferhat Cilan. Sevgili dinleyenler, 11. asırda yaşamış olan Kaşgarlı Mahmud, kadim tarihimizin önemli alimlerinden biridir. İslam-Türk coğrafyasında uzun yıllar seyahat ederek ve araştırmalar yaparak günümüzde ilk Türkçe sözlük olarak kabul edilen Divan-ı Lügat-ı Türk eserini yazmıştır. Kaşgarlı Mahmud'un dikkat çekici hayat hikayesini sizler için seslendirdik. Keyifli dinlemeler.
Barskan, Kaşgar, Balasagun ve Semerkant kadar büyük olmasa bile gelişmiş, cıvıl cıvıl, hayat dolu bir şehirdi. Barskanlılar yurtlarının manzarasıyla gurur duyarlardı. Uzakta orman kaplı dağlar gözüküyordu. Ovada yaz kış ahenkle parlayan ısık göl vardı. Gölün doğu tarafında uzaktaki dağlara kadar dümdüz uzanan kadife gibi bir yayla vardı. Bu yaylada otlayan sürüler hiç eksik olmazdı. Miladi 1059 yılının yaz aylarının son günleriydi. Barskan güven içindeydi. Kaşgar'da çıkan taht macerasının kasırgası henüz Isık Göl'ün etrafına gelmemişti. İnsanlar hayatlarını sürdürmeye çalışıyordu. Ordudaki değişikliklere, o han tahta çıksa nasıl olur, bu han düşse nasıl olur gibi konulara kafa yoranlar çok değildi. Fakir fukara, hünkârın işi bizi ilgilendirmez diye kendi işine bakıyordu. Pazar yerlerindeki çardaklarda oturup çay, yoğurt, ayran ve kımız içen insanlar, Kaşgar'da olup biten olayları abartarak masal anlatıyormuş gibi konuşuyorlardı. Böyle günlerden birinde çardaklarda oturan bir grup içinden bir adam aniden caddede yürümekte olan birini gösterdi. Bakın, bu adam kim biliyor musunuz? Kaşgar'dan gelmiş. Söylentilere bakılırsa kölelikten azat edilmiş. Şimdi İnaltigin hanedanında Beyi Kaşgarlı Mahmud'la beraber kalıyormuş. Saçmalama, sen nereden biliyorsun? Madem biliyorsun, söylesene ismi neymiş? Toruntay. Kaşgarlı Mahmud'un han cemaatinden diyorlar. Evet, şehrimizin eski hükümdarı rahmetli İlk Han'ın oğlu değil mi o? Demek ki öyle. Bu Toruntay denen adam zaman zaman karşıdaki eczaneye geliyor. Kaşgarlı Mahmud'un ağır hasta olduğunu duydum.
Pazardaki kulağı uzunların söyledikleri doğruydu. Toruntay sık sık eczaneye geliyordu. Bu geniş dükkanın içinde geyik boynuzundan tut, sümbül, macun, merhem, şurup, şerbet, ipar, amber gibi mis kokulu maddelere kadar birçok ilaç vardı. Kaşgar ve Üdü'nün ünlü eczanelerinde olan ilaçların hepsi burada da vardı. Onun için Kaşgarlı Mahmud, Toruntay'ı göndererek bu dükkandan ilaç aldırıyordu. Toruntay iki paket ilaç alarak eve döndü. İçeri girdiğinde hekimin Kaşgarlı Mahmud'un yanında oturduğunu gördü. Bu hekim yaşlanmış bile olsa dinç ve hoş görünüşlüydü. Yanakları da kıpkırmızıydı. Kendisi İnaltigin'in özel hekimiydi. Kaşgarlı Mahmud ise zayıf yüzüyle çok soluk görünüyordu. Gözlerinin feri sönmüş gibiydi. Hekim, Toruntay'ın getirdiği ilaçları tek tek gözden geçirdi. "Çok iyi," dedi. "Ben şimdi bu ilaçları hazırlayacağım." O an Mahmud'un mahremliğini yapan genç bir köle girdi içeriye. "İnaltigin Hazretleri ile Altun Tarım geldiler," diye haber verdi. İnaltigin çok uzun olmasa bile oldukça yapılı, koyu renk, kıvırcık saçlı, cana yakın bir kişiydi. İnaltigin'in hanımı Mahmud'un halası Bubi Selime esmer bir kadındı. Başını ipek romalla örtmüş, sırtına uzun bir manto giymişti. "Nasılsınız?" diye sordu Mahmud'un yanına gelerek. "Allah'a şükürler olsun iyileştim. Muhterem hekimin verdiği şifalı ilaçlar etkisini gösterdi." Bubi Selime, Romali'nin ucuyla gözyaşlarını silerek hekime minnettarca, "Allah sizden razı olsun. Rahmetli abimin bu bir tanecik emanet oğluna elimizden geleni yapalım," dedi. "Siz merak etmeyin Altun Tarım," dedi hekim Bubi Selime'ye eğilerek. Kaşgarlı Mahmud bir alim olarak hepimiz için çok değerlidir. Allah'ın izniyle elimizden geleni yapıp hastalık azabından kurtaracağız onu. Hekim Mahmud'a bakarak sordu. "Uykunuz nasıl?" "Uykum iyi değil. Kabus görüyorum geceleri. Kan ter içinde aniden uyanıyorum." "Sinirler henüz iyileşmedi," dedi hekim. "Halsizlik de onunla ilgili." "Sakinleştirici ilaçlar içmeye başlayayım mı?" diye sordu Mahmud. "Evet muhterem," dedi hekim. "Size kuvvet ilaçları hazırlayıp vereceğim şimdi. Bu vereceğim ilaç sinirleri yatıştırır. Ayrıca yakut muperrihi ilacı morali yükselterek üzüntüyü yok edecek. Bir de şu ipar ve sümbül çiçeklerini zaman zaman koklayın." Bu hekim mesleğini severek yapan biriydi. Hekimlik alanında bir sürü araştırmalar yapmış, önemli sonuçlar bulmuştu. İlaç ilmine ait risaleler yazıyordu. Normalde az konuşan, ağırbaşlı bir adamdı. Ama konu hekimlik olunca susmak bilmiyor, anlatmaktan bıkmıyordu. Sonunda Mahmud'un nabzını tekrar tuttu ve dikkat etmesi gereken hususları söyleyip gitti.
Çok iyi bir hekim dedi İnaltigin. İyi huylu, ince ruhlu bir insanmış dedi Mahmud. Her neyse iyileştin ya Mahmud yavrum dedi Bubi Selime, yaşlı gözlerle gülümsemeye çalışarak. Bir süre sessizce oturdular. Birbirlerinin gönlünden geçenleri anlıyorlardı. İnaltigin'le Bubi Selime, Mahmud'u üzmemek için ordu faciasını hatırlatacak sözlerden kaçınıyorlardı. Mahmud da o konulardan konuşmak istemiyordu. Ama yalnız kaldığı zamanlarda ve uykusuz gecelerde dedesini, babasını, annesini hatırlıyor ve yüreği parçalanıyordu. Mahmud Opal'den çıkarak dağlardan geçmiş, çölleri gezmiş, köyleri, kışlaları dolaşmış, 2 aydan fazla yol yürümüştü. Ama annesinden hiçbir haber alamamıştı. Gökart dağlarının batı tarafına doğru gitmiş, sonra tekrar kuzeye ilerleyerek Isık Göl boylarına gelmişti. Ancak Barskan şehrine geldikten sonra olanları duydu. Yol boyu Bubi Rabia'ya ulaşacağım diye telaşlanmış ama ulaşamamıştı. Rastladığı insanlara sormuş ama onu bulamamıştı. Mahmud annesini Barskan'da görmeyi ümit etmişti. Fakat bu ümidi de boşa çıktı. Bubi Rabia Barskan'a gelmemişti. Kaşgar'da kalmıştı. Bu sözleri saraydan Bubi Rabia ile beraber kaçan ve Mahmud'dan birkaç gün önce Barskan'a gelen askerler söylemişti. Olay şöyle olmuştu. Bubi Rabia ve onu saraydan kurtaran Tarhan önderliğindekiler, Nizamettin İsrafil Togan Tigin'in planına uyup Muk yoluna yürümüştü. Maalesef onlar dağın bayırına gelir gelmez arkalarından atlı askerler yetişiverdi. Bu birlik, Buğra Han'ın küçük oğlu yani babasıyla abinin canına kıyan, kendini Buğra Karahan diye onurlandıran İbrahim'in komutasında kaçan kafileye yetişen askerlerdi. Çok kısa bir çatışma oldu. Bubi Rabia'yı korumakta olan Tarkan büyük bir mücadele vererek kahramanca şehit oldu. Ölenler şehit oldu, kalanların bir kısmı tutuklandı. Kaçmayı başaranlar dağlara sığındılar. Bubi Rabia da İbrahim tarafından yakalanıp Kaşgar'a götürüldü. Mahmud, Artuç muhasarasından kurtulup Muk yoluna gelene kadar olay olup bitmişti. Oysa olanlardan habersiz annesine kavuşmak isteğiyle başka yerlere gitmişti. İnal Tigin ve Mahmud, Bubi Rabia'yı nasıl kurtaracakları hakkında uzun uzun konuştular. İbrahim'le bu konu hakkında konuşarak onu ikna etmek imkansızdı. İyice düşündükten sonra cesur, özel eğitilmiş yiğitlerden bir grup askeri gizlice Kaşgar'a göndererek Bubi Rabia'yı kaçırmaya karar verdiler. Böylece cesur yiğitlerden en iyileri seçildi. Yol hazırlığı tamamlanırken Kaşgar'dan iki adam geldi.
İnaltigin'le görüşeceğiz. Bubi Rabia Altun Tarım'dan haber getirdik dediler. İnaltigin'le Bubi Selim'e, haberler iyi mi kötü mü, bu kişiler neden Mahmud'la görüşmeyi talep etmedi diye düşünerek sabırsızlık içinde yanına çağırdılar adamları. Haber getirenler aslında Barskanlı olup Hüseyin Arslan İlkhan'la Kaşgar'a gidenler arasındaydı. İnaltigin bu adamları iyi tanıyordu.
Okudukça da Ferhat Ceylan'ın kaleme aldığı Kaşgarlı Mahmud eserini dinlediniz. Kaşgarlı Mahmud.